Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün size çoğumuzun başına gelen flash belleklerimizin bozulması neticesinde formatlanmama problemi ve kullanılmaz hale gelmesi. Bunu nasıl basit olarak çözebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Şimdi elimizdeki bir flash diskimizin bozulduğunu varsayıyorum ve formatlanmadığını varsayıyorum. Yalnız donanımsal bir bozulmaya tabii müdahale edemiyoruz. Yazılımsal bir bozulmadan bahsediyoruz. Bunun olup olmadığını anlamak için bilgisayarımda sağ tuş yönet diyorsunuz. Disk yönetimine geliyorsunuz arkadaşlar. Eğer burada görüyorsanız diskinizi, bakın şurada benim en altta disk 2'de flash belleğim görünüyor. Eğer burada görebiliyorsanız <clears throat> ve buradan görüp de formatlayamıyorsanız, yani biçimlendir dediğinizde bir tamama bastığınızda eğer hata veriyorsa, biçimlendiremiyorsa bunu nasıl çözebiliriz? Bundan bahsediyoruz. Yani yoksa burada gözükmeyen donanımsal bir sıkıntısı olan bir flash belleği tabii ki yazılımsal olarak formatlayıp düzeltme şansımız yok. Şimdi burada görüyorsunuz ve diyelim ki işte biçimlendir diyorsunuz, formatlanmıyor. Takıyorsunuz, normal bilgisayarıma girdiğinizde görünmüyor varsayıyorum. Ne yapacaksınız? Nasıl çözmeye çalışacaksınız? Yani elimizde de güzel bir flash var. 16-32 GB'lık bir flash da olabilir bu. Bunu nasıl kurtaracağız? Bunu çok basit olarak arkadaşlar programsız bir şekilde kurtarabiliriz. Bunu yapmak için öncelikle arama bölümüne Cmd yazıyorum. Daha sonra komut istemi açılıyor. Buraya sağ tuş yönetici olarak çalıştır diyoruz arkadaşlar. Geldi. Şimdi burada komut istemi üzerinde ilk uygulayacağımız komut diskpart. Diskpart'a giriyoruz. Diskpart'a girdiğimizde Windows'un kendi diskpart uygulaması açılıyor arkadaşlar. Bu uygulama üzerinden yapacağız işlemlerimizi. Şimdi diskpart'a girdikten sonra, diskpart uygulamasını açtıktan sonra öncelikle var olan disklerimi bir görmem lazım. O yüzden diyorum ki list disk diyorum. Enter'lıyorum ve bana burada liste çıkarıyor. Takılı olan disklerimizi görüyoruz. İşte disk 0'da işte hard disk 1 TB'lık hard diskim varmış. İşte disk 1'de işte 256 GB'lık bir hard diskim varmış. Disk 2'de de bakın 7660 MB olarak gözüküyor şu an. Flash belleğim varmış. Benim demek ki işlem yapacağım diskim disk 2. Şu flash belleğim yani. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle diski seçmemiz lazım. Diski seçip onun üzerinde işlem yapmamız lazım. O yüzden diyorum ki select disk Şimdi hangisini seçeceksek onu yazmamız lazım. 2'yi seçeceğimiz için select disk 2 diyorum arkadaşlar. Enter'lıyorum. Bize dedi ki işte disk 2 şu an dedi seçili dedi. Artık onun üzerinde biz ne yapabiliriz? İşlem yapabiliriz. Disk 2'yi seçtikten sonra, disk 2'yi aktif ettikten sonra clean işlemi yapıp diskin üzerindeki dosyalama sistemlerini silmem lazım. O zaman diyorum ki clean diyorum arkadaşlar. Enter'a basıyorum ve dikkat edin, şu arkada da arka planda göründü. Bakın gitti. Şu an ayrılmamış, ham normal ilk alınmış haline geldi. Ham hale geldi. Ne yaptı? Bütün üzerindeki dosyalama sistemlerini temizledi. Şimdi ne yapacağız? Şimdi tekrar oluşturmamız lazım. Diyoruz ki create partition, tekrar partition yapacağız. Yani tekrar bölümlendirme yapacağız. Partition primary komutunu veriyoruz ve tekrardan partition bölümlendirme işlemini yapıyoruz diske. Yaptım. Dikkat edin, orası tekrar mavi oldu ama raw olarak gözüküyor şu an. Yani ham halde. Tekrar partitionlar oluşturdum. Şimdi buna zaten ben daha önce atadığım için D gözüküyor. Bir şey atayabilirsiniz sizde gözükmüyorsa. Assign letter deyip bir tane sürücü ismi atayabilirsiniz. Ben daha önce D atadığım için zaten D oldu. Evet, şu an geldi ama biçimlendirin diyor. Biçimlendirmemiş halde diyor. D ismini atamış olduk. Şimdi ne yapacağız? Şimdi format atacağız. Formatı atarken iki tane dosyalama sistemi var Windows'ta biliyorsunuz. FAT32 atabilirsiniz veya NTFS atabilirsiniz. Bu tamamen sizin kullanımınıza bağlı. Eğer eski makinelerde kullanacaksanız bu flash belleği FAT32 atabilirsiniz. Mesela bazı televizyonlar FAT32 destekliyor. Ama normal güncel cihazlarda kullanacaksınız NTFS yapabilirsiniz. Ben FAT32 yapacağım. Format deyip file sistemi de FAT32 derseniz eğer formatlamaya başlayacaktır. Bu formatlama işlemi yaklaşık olarak bir 5-10 dakika sürer. Enter'lıyorum, formata başlasın. Evet, şu an başladı ve biraz 5-10 dakika sürecek. Bittikten sonra artık ben bu flash belleği rahatlıkla ne yapabileceğim? Sistemimde kullanabileceğim. Bu şekilde arkadaşlar siz de arızalanmış, bozulmuş, dosyalama sistemi bozulmuş ve bilgisayarın görmediği, formatlayamadığınız flash belleklerinizi bu şekilde kurtarabilirsiniz. Umarım işinize yarar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.